yedi sayılı Devlet Memurluğu Kanunu kapsamındaki memur ve beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesine istinaden istihdam edilen kamu görevlilerine yetkili sendika aracılığıyla sosyal denge tazminatı ödenmesi için toplu sözleşme yapmak üzere Belediye Başkanı Sayın Rıza Akpolat'a yetki verilmesi hususunda yazımızın belediye meclisine havalesi olurlarınızı arz ederim.
Teklifi dinlediniz. Teklifin gündemin beşinci maddesi olarak gündeme eklenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce gündeme ilişkin görüş olan var mı? Buyurun Nuri Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, sevgili misafirlerimiz, ekranları başlarında bizleri izleyen kıymetli komşularımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı bütün yurdumuzda sevinçle, coşkuyla kutladık. Cumhuriyetimizin müessir medeniyetler e, seviyesinin üstüne çıkması için e, var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz hep birlikte. E, yirmi dokuz Ekim dört Kasım Kızılay Haftası nedeniyle de hepinizi e, sağlıklı kişilerin kan vermeye davet ediyoruz. E, bir gün hepimizin Kızılay'a muhtaç olacağını düşünerek e, Kızılay Kurumumuza da hep birlikte sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyoruz. iki sekiz Kasım e, Lösemili Çocuklar Haftası. Çağımızın en tehlikeli hastalığını yaşayan tüm hastalarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Her birimizin bir gün lösemili olabilme ihtimali var. O açıdan bu farkındalığın toplumumuzda oluşturulması son derece önemlidir. sekiz Kasım Dünya Şehircilik Günü olarak anılıyor. Sosyal, ekonomik, psikolojik ve planlama açısından çok çeşitli sorunları olan kentlerin daha rahat yaşanabilmesi için çalışmaya devam etmeliyiz. Bir kente yapılması gereken yatırımların durması demek, şehrin ilerlemesinin durması demek değil, şehrin geriye gitmesi demektir. on Kasım Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin seksen üçüncü yıl dönümü, yıl dönümü bu vesileyle on on altı Kasım Atatürk Haftası olarak anılıyor. Ülkemizin demokrasi ve kalkınma mücadelesini benim manevi bir mirasım, ilim ve akıldır diyen Gazi Mustafa Kemal'in arzu ettiği şekilde ilim ve akıl yoluyla giderek hatırasını yaşatmaya, devletin sahibinin millet olduğu gerçeğini hiçbir zaman aklımızdan çıkarmadan her alanda insanlarımıza layık oldukları hizmetleri sunabilmenin gayreti içerisindeyiz.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlık benim karakterimdir ilkesinden yola çıkarak vesayetin sinsi oyunlarının, terör örgütlerinin kanlı saldırılarının, halkımızı ve vatanımızı bölmek için sınırlarımıza yapılan tacizlerin, darbe girişimlerinin, ekonomimize yönelik sabotajların gerisinde hep bu kavga vardı. Bugün Türkiye sadece sınırlar içerisinde değil, sınırlar dışında da güç ve umut kaynağı ise bunu milletimizle birlikte ve Mustafa Kemal'in İstiklal Savaşı'nda yedi düvele karşı verdiği mücadele ruhuna borçluyuz. Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümünde Türkiye'den bugün temel göstergelere baktığımızda nasıl büyük mesafe kat ettiğimizi daha iyi anlıyoruz. Atatürk'ün istikbal göklerdedir şiarı bugün İHA, SİHA, TİHA ve savunma sanayindeki millileşme hamlemize ışık tutmaktadır. Dışarıdaki ve içerideki şer güçlerin tasallutundan kurtardığımız kahraman ordumuzu yeniden zafer üstüne zafer kazanan milletimizin göz bebeği bir kurum haline dönüştürdük. Ülkemizi Irak'tan Suriye'ye, Libya'dan Kıbrıs'a, Karabağ'dan Kudüs'e kadar tarihimizin ve medeniyetimizin tüm emanetlerine gerektiğinde canını ortaya koyma pahasına sahip çıkabilecek bir yere getirdik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet'in ülkemize en büyük hizmetlerinden biri tüm baskılara, tehditlere, ısrarlara rağmen kapitülasyonları kaldırmış olmasıdır. Türkiye'yi faiz, kur, enflasyon prangadasıyla modern kapitülasyonlara mahkum etmek isteyenlere karşı şimdi de tarihi bir mücadele veriyoruz. Serbest piyasa ekonomisi kurallarından taviz vermeden, büyümeyi özel sektör eliyle sürdürme kararlılığından vazgeçmeden, paranın milliyeti ve sınırı olmadığı gerçeğini unutmadan tüm gücümüzle çalışıyoruz. Üretim, yatırım, büyüme, istihdam, ihracat odaklı kalkınma anlayışıyla önümüze çıkartılan siyasi engelleri birer birer aşarak yolumuza devam ediyoruz. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Gazi Mustafa Kemal'i seksen üçüncü vefat yıl dönümünde rahmetle yad ediyoruz. Ülkemizin ve milletimizin bekası için bugüne kadar hizmet vermiş, mücadele etmiş tüm şehitlerimize, gazilerimize, devlet büyüklerimize, manevi rehberlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlar, sağlıklı ömürler dileriz. Kıymetli evlatlarımızı emanet ettiğimiz öğretmenlerimizin hakkı ödenmez. Vefat eden öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yine yirmi beş Kasım kadına şiddet yönelik şiddete karşı mücadele günü nedeniyle kadına şiddette sıfır tolerans politikamız kapsamında kadınlarımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Kasım ayı çalışmalarımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Nuri Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Buyurun Hasan Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli misafirlerimiz, ekranları başında bizi izleyen sevgili Beşiktaşlar, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi adına sevgiyle, saygıyla, dostlukla selamlıyorum. Biraz evvel Nuri arkadaşımızın Atatürk'le ilgili söyledikleri gerçekten hepimizi çok mutlu etti. Ama yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan sekizinci yılını coşkuyla kutlarken halkın sevgisinin bitmediği, her sene ona daha çok ihtiyacımız olduğu özlemiyle ve o özlemi bitirmek için, Atatürk'e dua etmek için coşkuyla Anıtkabir'e gidenlerin ne yazıktır ki o coşkusu Biletişim, Bileşim Başkanlığınız tarafından akreditasyon adı altında ne yazıktır ki muhalef hiçbir gazeteci, hiçbir televizyon ve hiçbir ajans alınmamıştır. E, Atatürk bizim, bizim değil, hepimizin Atatürk'ü. Onu orada sansürleyerek o milletin içindeki sevgiyi, o içindeki saygıyı hiç kimse önleyemez. İstediğiniz kadar, istediğiniz kadar akreditasyon adı altında Atatürk sevgisini barajlamak isteyenler muhakkak ki Atatürk sevgisini dün Konya'da Konya Spor maçı yüzde yetmiş rey aldığınız yerde bütün Konyalılar ne diye bağırdı? İzmir Marşı'nı okudular. Sonra ne dediler? Mustafa Kemal'in askerleri izlediler. Yani Türkiye'de orada onu baraj yaparaktan Türkiye'de Atatürk sevgisini hiç kimse önleyemez. Bu nasıl bir anlayış? Hani Türkiye'de sansür yasaktı. Bu sansürcü anlayışla, bu bilişim başkanlığıyla biz bırakın o gün yirmi dokuz Ekim'deki alacağımız haberleri, Türkiye'nin neresinde ne oluyor, içeride dışarıda hükümetimiz, iktidarımız ne yapıyor dediğimiz zaman en sağlıklı haberi nerede alacağız bu kadar baraj yapılırsa, kendi yandaşlarına haber verme hakkı verilirken, muhalefetin önü bu kadar kesilirken. Onun için Bileşim Müdür Başkanlığı kesinlikle ama kesinlikle sansürü bu ülkede uygulayamaz. Çünkü basın bizim özgür sesimizdir. Basın bizim her şeyimizdir. Ona da biz sahip çıkmaya mecburuz ve mahkumuz.
Şimdi Atatürk'ten övgüyle bahsettiniz ama mesela bir Diyanet İşleri Başkanı var. Yani Atatürk'ü ağzına aldığı zaman rahatsız olan bir insan. Cuma günü hutbe okunuyor. Cuma günü doksan sekizinci Cumhuriyet yılımız kutlanıyor. Atatürk'ün ağzını alamıyorlar. Atatürk'e dua edemiyorlar. Atatürk'ün ismini yap, yani söylememek için hutbenin şeklini değiştiriyorlar. Ya bu mu sizin Atatürk'e olan saygınız, bu mudur? Sayın Diyanet İşleri Başkanı, sen zaten Atatürk'ünü ağzına alsan da almasan da biz senin kafanda yatan, arkanda yatan, beyninde yatanı zaten seksen dört milyon görüyor. Onun için öyle hutbelerde Atatürk'ün ismini söylememekle, Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında çıkıp da baldızla eniştenin damatla ilişkilerini anlatmakla bu işlerin ne kadar seviyesiz bir şekilde olduğunu Türkiye zaten görüyor. Şimdi işin acı tarafı biliyorsunuz değil mi? Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran da Mustafa Kemal Atatürk. Yani onun ismine bu kadar itinayla, bu kadar itina göstererekten kullanmamakla insanlar kendi bildiği dalı dahi kesebiliyorlar. İşte gelinen nokta bu. Tabii ne yaparsanız yapın Atatürk'ün sevgisini, Atatürk'e özlemi, Atatürk'e olan saygınlığımızı hiç kimse ama hiç kimse elimizden alamaz. Şimdi yine aynı şekilde Atatürk'ten övgüyle bahsettiniz. Yani Beşiktaş'taki AK Partili arkadaşlarımı teşekkür ediyorum. Fakat yine o gün yani bayram kutlanılıyor. Bursa Osman Gazi Belediye Başkanlığı AK Partili. Bu arkadaş ne yapıyor? Afişler hazırlattırıyor. Pankartlar yazdırtırıyor. Atatürk'ün ismi yok. Atatürk'ün portresi yok. Sonra aynı gün yine bayramı kutluyoruz hep beraber. Zonguldak Çay Değirmeni beldesinde Cumhuriyet Bayramı kutlamaları yapılıyor. O da nerede? Bir ilkokulun bahçesinin basket sahasının hemen içinde. Yine Atatürk'ün posteri yok. Sonra diyorlar ki ya olmuyor yani Atatürk'süz de bu iş olmuyor. Sonra birinin aklına geliyor, utanıyor. Herhalde sınıftan bir tane Atatürk şeyini, çerçeveli resmini getiriyorlar. Onu da koya koya nereye koyuyorlar biliyor musunuz? O hani basket sahnesinde teller var ya, tellerin dibine koyuyorlar. Şimdi Beşiktaş'ta anlatılan Atatürk, Türkiye'de bayramda kutlanan Atatürk belli kafalar tarafından. Şimdi bir defa bak, şunu bir defa öğrenecek herkes. Bu topraklarda Mustafa Kemaller bitmez, Mustafa Kemaller ölmez. Bunu herkes aklının bir tarafına yazacak. Çünkü bu toprak Atatürk'ün çizmiş olduğu, Atatürk'ün Türkiye'deki laik demokratik cumhuriyeti Elleriyle, tırnaklarıyla kazıyarak milli mücadeleden sonra kurdukları bu rejimin ismi olan Cumhuriyet'in ve onun kurucusunu da kimsenin kalbinden kimsenin silmeye ne haddidir ne hakkıdır. Şimdi geliyoruz ekonomiye. Gerçekten ekonomi, şimdi getirdiniz getirdiniz en sonunda dediniz ki bu var ya dedi işte bu emperyal güçler, dış güçler. Şimdi bakın ekonomide dış güçler kim, emperyal güçler kim? Bunları hep beraber göreceğiz. Hayat pahalılığı aldı başını gidiyor. Köylü tarım kooperatiflerinden kredi almış traktörün haczediliyor, tarlası haczediliyor. Şimdi ben soruyorum, bu dış güç kim? Yani dış güçler tarım kooperatifleri şirketini mi ele geçirmişler? Bu kim yani bunlar? Şimdi yine aynı şekilde dış güçler diyorsunuz. Dolar geldi on bine, euro geldi on bir bin beş yüze. Bunu arttıran kim? Faizleri düşüreceğim iddiasıyla faiz nedendir, işte sonucu enflasyondur diyen bir anlayışın Türkiye'de ağzını açtığı zaman getirdiği iki puanlık düşmenin Türkiye'ye getirdiği zarar ortada. Bir kuruş kırk iki milyara mal olduğu bir yerde düşünün Türkiye neler kaybetti. Şimdi bu faizi hangi dış güç düşürdü? Onu da bize bir söyleyin. Hani ekonomiyi hep dış güçler yaptı ya. Kimdir bu dış güçler dövizi bu hale getirdi? Onu da öğrenmek istiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, ihracat eller yukarı, maliyetler yüksek. Turizm, hizmet sektörü diyoruz. O beklenenin çok çok altında bitti. Bu kadar döviz olmayan bir ülkede yarın öbür gün şahlanacağız, ekonomi uçacak. Verin bu kardeşinize, görün bakın nasıl mücadele edeceğiz faizle, dövizle denilenler herhalde dediklerini şimdi hatırladığı zaman kendileri bile inanmamaktadır. Çünkü zaten halk inanmıyor. Halk inanmadığı için de zaten baş aşağı gidiyorlar. Hem ekonomide gidiyorlar. Esnaf dükkanını kapattı, iflas etti. Sanayici kredisini ödeyemiyor. Emekli torununa çikolata götüremiyor. Acaba bunların nedeni hangi dış güçler? Onu da bir söyleyin. Bu dış güçler kimdir ya? Biz de merak ediyoruz yani. Bu dış güç falan değil. Tamamen sizin beceriksizliğiniz, tamamen yorgunluğunuz. Onun için bir an evvel Türkiye'de ne olması gerekiyorsa olsun. Demokratik bir şekilde yönetime geldiniz. Aynı demokratik bir şekilde seçim yapılacak ve demokratik bir şekilde de herkes yaptığının bedelini önüne saç dökülünce görecek ve bu iktidarın da değişmesi inancıyla, samimiyetiyle bunları söylüyoruz. Çünkü bu ülke AK Parti'nin değil, bu ülke seksen dört milyonun M H P'siyle, C H P'lisiyle, Saadetçisiyle, AK Partilisiyle öyle o iktidar öyle tek parti düzeni falan yok. O işler bitti. Hep bizi suçladınız. Şimdi aynısını yapıyorsunuz. Beş tane çeşit, yedi tane destekli maaş alanlar sizde.
Amcamın oğlu, dayımın oğlu, teyzemin damadı diye atadığınız müdürler, genel müdürler, müsteşarlar, rektör, rektör yardımcıları sizde. Onun için öyle artık kimseyi suçlayamazsınız. Dönüp bir kendinizin öz eleştirisini yapın. Bu Türkiye böyle de zaten gitmiyor, gitmeyecek ve ilk genel seçimlerde halkımız laik, demokratik Atatürk Cumhuriyeti'ni daha böyle bir iyi, insan haklarına saygılı, demokrasiye saygılı bir yönetim gelecektir. Bunu da hep birlikte yapacağız seksen dört milyonla. Beni dinlediğiniz için başta hanımefendiler olmak üzere beyefendiler, gençlere teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak hepinize saygılar sunuyorum.
Hasan Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Buyurun Nuri Bey. Kısa olursa iyi olur Nuri Bey.
Ee, Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, ee, yani tabii tevzirat var konuşmalarında Hasan abimizin, başkanımızın ama e, şunu söyleyeyim ben, Cuma günü saat onda bütün Türkiye'nin bütün ilçelerinde hep birlikte bir kutlama vardı. Cumhuriyet kutlaması vardı. Ee, bu bütün Türkiye'de yapıldı. Ee, bütün Türkiye'de aynı anda Cuma günü saat onda yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın kutlaması vardı. Maalesef orada sizleri göremedik. Sadece bir kişi, iki kişi yani ile temsil edildiniz. Çoğunuz yoktunuz orada. Yani mesela kutlamadan bahsediyorsunuz, şeyden bahsediyorsunuz. Orada çoğunuz yoktunuz. Ee, bir de bir, e, diğer bir konu e, esnaf, ekonomiyle ilgili konuşuyorsunuz. Yani bir defa e, yani bir pandemi sürecinin geçtiğini, e, birçok dünyada birçok ülkede hükümetler kurulamadığını, e, Amerika'da e, marketlerde, raflarda ürün bulunamadığını, işte İngiltere'de, Almanya'da dünyanın bir, bir e, genel bir durumuna baktığınız zaman e, Türkiye'nin e, pandemiyi nasıl bir az zararla atlattığının da aslında çok iyi e, tahlil edilmesi lazım. E, yani esnaf diyorsunuz, esnafın bütün kredileri bir yıllık, bütün kredi borçları ertelendi. E, hükümet bu konuda mesela e, bir varil petrolün yirmi iki dolardan seksen beş dolara çıktığı bir e, ortamda e, her şeyin dört beş kat artması gerekirken e, kırk dokuz milyar, elli milyar e, sübvanse ederek devlet fiyatların artmasını, hükümetimiz fiyatların artmasını bir yerde sübvanse ediyor. Yani bunları görmeden, e, şey yapmadan, e, düşünmeden e, tevzi, tevziratla hareket ediyorsunuz yani. E, her şeyden önce bir Beşiktaş'ımıza bir bakalım. E, biz size yıl, yılbaşından beri iki yüz senedir sürekli soru önergesi veriyoruz. Beşiktaş Belediye'mizin borcu ne kadar?
E, alınan işçiler ne kadar, kim ne kadar, nerede çalışıyor, araç, kiralık araçlar, efendime söyleyeyim, kim kullanıyor bu kadar kiralık aracı diye hiçbir soru önergemize cevap vermiyorsunuz. Yani siz bir defa önce önünüze bir bakın. Yani Beşiktaş Belediyesi'ne bir bakın. Ondan sonra e, e, zaten mecliste bu konular konuşuluyor. İyi günler. Hayır, e, selamlar.
Nuri Bey'e teşekkür ediyoruz. Gündemdeki konulara ilişkin teklif yazılan... Buyurun Bayram Bey.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar. Şimdi Hasan Başkanım bir şeyden bahsetti. Ee, işte beş tane kişi çalışıyor, işte beş yandaş mandaş diyor. Ama Hasan Başkan'ın önce bir Beşiktaş Belediyesi'nden bir aileden beş kişi çalıştığını kendisine kanıtlayarak gösterebilirim. Aynı zamanda Hasan Başkan diyor ki devamlı hükümet aşağı doğru gidiyor. Hasan Başkan'ın herhalde e, önüne bakmıyor. Yani kendi aynaya bakmıyor. Hasan Başkan'ın geçmiş dönemden bugüne kadar belki üç dönemdir e, meclis üyeliği yapıyor. Beşiktaş'ta meclis üyeliği yapıyor. Ne kadar borcu olduğunu, ne kadar borcu olduğunu kendi de görüyor. Bize on üç tane tahmin ediyorum ki on üç tane önerge verdik. Ben isterdim ki Beşiktaş Belediyesi'nin, yani bütün arkadaşlar sorumlu bunda. Bize açık, şeffaf, kardeşim Bayram Koç veya Nuri Bey, işte bizim borcumuz budur. Açıkça bir kere beyanda bulunmadınız. Yani siz önce hükümeti bize eleştiriyorsunuz. Önce Beşiktaş Belediyesi'nde geçmiş dönemden, ondan önceki dönemden hiçbir başkan hep kötü şeyle anılarak gidiyor. Biz bunu daha önce de gündeme getirdim arkadaşlar. Bakın biz beş sene biz buraya meclis üyesi geldik. Hiç kimsenin babasının malı değil burası. Belki iki buçuk sene sonra hiçbirimiz yokuz. Ama ben isterim ki arkadaşların geçmiş döneme bakmadan bu dönemde en güzel şeyi yapıp ve onurlu ve şerefli bir şekilde Beşiktaş'ta dolaşmak isterim. Yani Hasan Başkan'ın bizi hep böyle ince şeylerde eleştirmesini yapıyor. Ben de Hasan Başkan'ı bu şekilde uyarıyorum. Üç dönemdir Beşiktaş'ta meclis üyesi, üç dönem oldu meclis üyeliği. Bunların yani geçmiş döneme bir bakarak bize önce bir şeffaf olarak Beşiktaş içerisinde bulunan, biz meclis üyesiyiz, biz seçilerek gelmişiz. Açıkça arkadaşlar arabayı bu şekilde kiraladı, kaç tane araba kiraladı ve seçimden bugüne kadar kaç kişi işe alındı? İkincisi, bir ailede kaç kişi Beşiktaş Belediyesi'nde çalışıyor? Kimler çalışıyor? Tek taraflı mı çalışıyor? Bunların beyanını yapsın, bunların açıklamasını yapsın. Ondan sonra da hükümete çıksın, desin ki ben talibim desin. Önce önüne bakmasını rica ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Bayram Bey'e teş- Bayram Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi Hasan Bey beş bir aileden beş kişi, üç kişi çalışıyor demedi. Bir kişinin beş yerden maaş aldığıyla ilgili söyledi. Ben sizi dinledim. Ben sizi dinledim.
Tamam başkanım, şunu söylüyorum.
Buyurun.
Önce Beşiktaş'ta ondan bahsetti. Bir de Beşiktaş Belediyesi'nde yani gerçekleri bize sunmasını ve verdiğimiz önergelere doğru cevap verilmesini istiyorum. Ben otuz sekiz senedir Beşiktaş'tayım. Ben isterim ki burada her şeyin doğru olan şeyle zaten bugüne kadar onayladığınız, bugün öne, onayladığınız şeye yüzde seksen onay verdik zaten. Çok muhalefet olmadık. Biz doğruların yanındayız. Sizi kırmak, sizi üzmek değil. Açık, şeffaf, ol, açığız, şeffafız diyorsunuz ama şeffaflık, açıklık yok başkanım. Ben bunu demek istiyorum.
Tamam, sağ olun. Teşekkür ederiz Bayram Bey. Demek ki doğru şeyler yapmışsınız ki siz de bize destek vermişsiniz. Gündemdeki konulara ilişkin teklif yazıları meclisimiz öncesinde sizlere dağıtıldı. Bu nedenle teklif yazılarının tekrar okunmasına gerek olmadığını, dolayısıyla gündem maddelerinin okumanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bu nedenle teklif yazılarının okunduğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, gündem birinci maddesine geçiyorum. Buyurun.
beş bin üç yüz beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının F bendine istinaden Belediye Meclisimizin sekiz on iki bin yirmi bir tarihli ve iki bin yirmi bir altmış sayılı kararı ile kabul edilen İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün iki bin yirmi iki yılı ücret tarifesindeki beş nokta iki sıra, sıra numaralı tarifenin revize edilmesi.
Gündemin birinci maddesi okundu. Görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Tarife, Esnaf ve Çalışanlar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Tarife, Esnaf ve Çalışanlar Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
E, gündemin ikinci maddesi İspanya'nın Malag-, Malaga şehrinde K iki projesi kapsamında dokuz on iki Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında gerçekleşecek toplantıya belediyemize temsilen katılacak personelin görevlendirilmesi.
Gündemin ikinci maddesi okundu. Görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak Dış İlişkiler ve Araştırma Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu ile Sağlık ve Engelliler ile Kadın ve Çocuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Gündemin teklifin Dış İlişkiler Araştırma Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu, Sağlık ve Engelliler ile Kadın ve Çocuk Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin üçüncü maddesi belediyemizce Türkiye Halk Bankası Beşiktaş Şubesi nezdinde açılan proje döviz hesabı için beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beşinci maddesine istinaden kamuya tahsis kararının alınması.
Gündemin üçüncü maddesi okundu. Görüş olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Hukuk Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesi ile Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin otuz altıncı maddesine istinaden Bilgi İşlem Müdürlüğü'nün mütenevvi kalemliğinden Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün baskı ve cilt giderleri harcama kalemine bütçe aktarılması.
Gündemin dördüncü maddesi okundu. Görüş olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin beşinci maddesi, belediyemizde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu ile Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesine istinaden çalışan personelle ilgili yetkili sendika ile toplu sözleşme imzalamak üzere başkanlık makamına yetki verilmesi.
Gündemin beşinci maddesi okundu. Görüş olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka gündem maddesi bulunmadığından birinci bileşimi kapatıyorum. Bir sonraki bileşim beş Kasım iki bin yirmi bir Cuma günü saat on birde yapılacaktır. Teşekkür ederim.